Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynayacağız. İlk dakikadan öldüm tabii ki. Tabii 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 efendim. Hadi oy oyuncular izleyelim. Bir daha izlemeden bir X X'ini öldürdüm. Evet arkadaşlar. Ben ne yapayım? Mum cibi cibi yapı yapı dubi dubi yapı. Bu burası ya. Tabii ki de burası. Tabii ki de tabii. Aslan burası seçilecek halim. Hı? Oho, burası seçilecek. Kim, kim var? Petiymiş ya. Benim, benim de petim var. Ne olur. Ver petim. Bu da. İsmi Boncuk. Benim petim senin petinden daha güzel. Arkadaşlar. Değil mi? Benim petim daha güzel ondan. Hı. Hı. Katil bir sürü öldü. Kıyamet çıkmış. Kıyamet çıkıyor. Hiç kıyamet çık çıkıyor bir yerde ama nerede? Hı. Victory. Katil yenildi. Ezik katil, ezik katil. Şerif günüm utandı. Hadi gel. Ha, hangisi? Hangisi? Hangisi la? Yaşlı ev seçilecek tabii ki. Sekiz kişi. Şimdi o da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz kişi olmuşuz. Bir oyuna çıktık. Hadi bak bak. Böyle ölecek bak. Şuna bak bak. Kim öldürecek? Değil. Al katil birisini öldürdü. Katil birisini öldürdü. Hadi şef. Şef. Aa! Silah mı?
Bak. Bu kız eşek sıpası eşek. Eşek eşek. Eşek sıpası eşek. Eşek sıpası eşek. Nerede? Tövbe tövbe. Hadi hadi. Çek çek. Çek çek. Çek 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 çek. Ben Onun orada bir şey var. Burada bir yer var. Ya orada bir tamam ya. Orada bize başladığımız harita var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Orada bizim baş o boşlukta bizim başladığımız harita var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne bir şey daha katılı katılı. He, bir de bu girmiş. Ne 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 yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Göklerde kartal kartal gibi dur uçuyor göklerde kartal gibi. Bir bir kere yaptım. Katil kazandı. Katil kazandı tabii ki. Katil yüz lira. Kıyı şeyler bakacaktı bak. Çok yapacaklarım var. Çok da şeyler var. Şeyler var. Niye o zaman ofça takıyor diyor. Bu, bu kılı, o kılıcı takıyorsun, bu kılıcı taksa o kırmızılı. Bu, bu kız gerçekten delirmiş ya. Bu kız delirmiş ha. Bu kız delirmiş. Hayır bu, bu, bu şeyi kazandım ya kırmızılı. Ee, masumuz gördüm havadan. Al Alalam laçça seviyorum çıkkalavatça. Bak. Yüzde yüz o katil. Yüzde yüz. Katil. Bak katil. Ya ben biliyordum ya. Şaka şaka. Oturayım şey. Bu. Ne oturdu? Havada açıyor. Hmm, kafandayım vallahi. Kız bir. Hmm. Kafanda oturabilir miyiz? Oh be. Ya şık.
bin beş yüz kilo sen beni nasıl kandırıyorsun? He he, sen çok büyüksün, ben daha büyük. Ben buraya. Motherfuck. Motherfuck. Sen nasıl onu yenemedin? Küçük. Lan öyle içilecek. Tamam be. Eşekler. Ben onu seçiyorum. Evet. Seç. Türkiye. He. Ya. Nasıl? Hadi git. Daha, daha demin ses yoktu. Evet. Ses yoktu. Seni ben ana. Ya. Bu beyinsiz deme. Beyinsizin evde. Bak küfür ederdim de. Ama dua et videodasın. Dua et videodayım. Videoda olmasaydım şimdi elli milyon kez elli tane küfür etmiştim. Pis küfürler etmiştim her sana. Videoda olmasaydı ama şey yap ki dua et ki videodayım. Sonra elli altmış tane şey yapacağım. elli altmış maç çekerim. elli tane de pis pis küfürler söylerdim ha. elli tane. elli altmış aha. Allah bam. Gaz pedal. Uy. Ödüm koptu. İki mi? Tabii o zaman da buraydı. Hiç onların haritası seçiler. Ya hayır beni. Sizi başımdan. Deli danalar gibi değilim. Bunlar deli danalar ha. Tam bir deli danalar. Şimdi gözüküyor mu? Hey, hey, hey.
Katil sürdürür. Katil olabilirsin. Sen katil olabilirsin. Katil matil. Katil matil bize işlemez lan. Bana sıktın. İş. Öldür öldür beni mi öldürdün gerçek? Küfür edemediğim için çok sinirliyim. Edemediğim için çok sinirliyim. Oh, oh, oh. Ya korktum yavru. Oh, oh, oh yavru bak. Oh, canımı değişti. Allah Allah. Allah'ın savaydı ezik. Ha. Oho canıma değsin. Uh, uh, uh. Uh. Oh olsun sana. Oh. Oh olsun ne? Pantolonunu açık unutmuşsun. He? Pantolonunu açık unutmuşsun. Unutmuşsun. Hadi. Hı, gidemeyim. Koskoca boyut var. Tırmanamayayım. Bizim maleşle, bunlar bizim maleşle male. Amcaşle amca. Hı. Hı, ben buradayım. Ha. Osbu. Ya dayanamadım, küfür ettim senin yüzünden. Bu beyinsizin en kökünün kök. Eşek sıpası niye? Bu eşek sıpası. Bak. En sen eşek sıpası ben o. Sen niye yanına yaklaşıyorsun sana? Adamlar hep böyle yapıyor. E, çekil. Adamlar hep yana, yana gelip bulabiliyor ama sen noobsun. Yapamazsın. Adamlar yüz ya da yetmiş, seksen ya da doksan dokuz level oluyorlar. Öyle yapabiliyorlar. Ancak sen yedi levelsin. Nasıl yapacaksın ya? Devam edelim.
Hadi. Bunlarda da benim olsa zaten silah almaya giderler. Silah alırsa onu öldürür. Silah alırsa onu işinden geçer. İşinden geçer o silah alırsa. O silah alırsa onun işinden geçer ama. İşinden alır işinden. Silah al. Eşek sıpası silah alsana. Bak silah bak. Heh, heh, al, al. Al. Sen öldürebilirsin. Bak! Bak! Ne oldu işte? O da bir silah. Onu... Hadi. Heh, evet. O da bir silah. Onu öldür. Kazandılar. Ne yapalım ya? Kazandı. Gidiyorum. Bay bay. Gidemedim ya. Dur. Bismillah. Allah. Devam ediyorum. Yallah. Nasıl atladım? Önce nasıl atladım? Nasıl atladım ben abi? Katilim. Şimdi yanında. Siz siz. Siz şimdi yalnız. Gel. Bir, iki, üç, dört, dört tane öldürdük. Yine ölü.
Orospu'nun evladının evlat. Lafla konuş. Senin adın Şingökü'nün gökü. Sen var. Senin şimdinin mindisi. Ha ha. <laughs> Ne yapıyorsun kızıl kot? Kızıl kot. Düşsene. Çekil. Yes. Yes, yes. Şerefim be en sevdiğim. Sen öyleysen katil. Sen kaçalım. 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 Ana. Sıfat. Bir Nisan. <laughs> Şaka yaptım. Uy uyumadım da hemen. <laughs> Yavaş yavaşla. Hiç kimse seçmiyor ya. Hiç kimse ya. Sana anası. Senin yüzünden ölüm zaten. Ha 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 ha. Gittiğim sen yanında bile durmak istemiyorum. İki milyon kez küfür ettirdim bana. Üç tane küfür ettim sen yüzünden. Bu velet. Sen katilse la işimiz bitti. Sen katilsen işimiz bitti. Kaç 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 lan kaç. Kaç lan evladım. Çekil. Sattı. Kaç kaç.
Şerif öldürdü. Şerif'in tabancası. Ya bu milletin bu da milletin içinden geçmiş. Hayvan herif. Hayvan herif. Geçmiş. Saklanayım ben. Kafasında ak. Ben yapacağım. Sadak veyse. Allah! Ay benim benim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim ve bay bay. Hı? Bay bay.